Kabin bölümünde de dört e, sedye var. Bu dört sedyenin üzerine e, yani dört yatarak hasta e, haricinde oturarak da hasta taşıma kapasitesine haiz e, on dört koltuk kapasitesi var ayrıca uçağın. Medikal anlamda e, bir yoğun bakım ünitesinde ne varsa tamamı uçakta var. E, veya bir e, ameliyat e, şartları neyse aynı e, şartlar uçağın içerisinde var. Hijyen ve e, teknik donanım anlamında. Dolayısıyla e, yüksek kabiliyete sahip bir uçak. Üzücü olayda saat dokuz buçukta e, komuta merkezi tarafından, Sağlık Bakanlığı Komuta Merkezi tarafından e, derhal e, intikal etmemiz ve e, konuşlanmamız istendi e, Çaycuma Meydanı'na. yirmi üçte biz orada hazır olduk. E, aslında Çaycuma Meydanı e, zor kategoride olan bir meydan. E, coğrafi şartlar ötürü, coğrafi şartlardan ötürü. Fakat geçtiğimiz yıllarda devletimiz oraya I L S denen sistemi kurdu ve e, bu zorluk bir şekilde aşıldı. İndiğimizde e, hastaların yola çıkmakta olduğunu, e, kara ambulansıyla getirilmekte olduğu haberini aldık. Tabii e, üzücü bir olay. Dört tane e, ambulans ile dört hasta getirildi. E, yanık vakası olduğundan ötürü ve e, durumlarının da aciliyetinden ötürü e, komuta merkezimiz tarafından, Ankara'da konuştu komuta merkezimiz tarafından, tabii e, İstanbul yüz on iki e, komu-, e, komuta merkezi ile de koordineli olarak Çam Sakura Hastanesi'ne e, intikal ettirilmesi istendi. Biz de medikal ekip tarafından e, hastalarımız alındıktan sonra kalkışı yaparak otuz beş dakika sonra e, İstanbul Atatürk Havalimanı'na iniş yaptık. Millet olarak etkilendik bir kere. Yani çok üzücü bir olay. E, ve e, bizden kaynaklanan bir aksama olmaması için de e, ekstra bir gayretle ve süratle kalktık ve dediğim gibi e, yirmi üçte orada hazır olduk ve hazır olduğumuzda halen işte e, maalesef yaralılar gel-, ulaşamamıştı, ulaşamamıştı. Yani tabii karadan da bir gelme şeyi vardı. Yani sağlık, ben şöyle düşünüyorum, komuta merkezi çok süratli reaksiyonda bulundu ve e, bizi orada hazır edebildi. Biz de hazır olabildik yani. Bu bir nevi primer vakaydı. Yani e, bir hastaneden hastaneye transfer değildi. Yani taşımaya hazır olması için özel bir ön tedavi vesaire yapılmadı. Bu da tabii bizim medikal personelimizin, doktorlarımızın, arkadaşlarımızın başarısı.
Bartın'da e, patlamanın olduğunu duyduk. Duydukça üzülmüştük. Biz nasıl yardımcı olabiliriz diye, nasıl hani e, olabiliriz diye düşündük. O arada bakanlık tarafından görevlendirilme geldi. Hani gelince akabinde ivedi bir, ivedi bir şekilde hani e, Bartın Çaycuma e, Havalimanı'na vardık. Zaten biz vardığımızda bekledik, ambulansları bekledik. O arada hastaların müdahalesini yapılıp bize gelmesini. Yani bize gelince hani hastanın durumları kötüydü. E, tedavileri devam ediyordu, yanık vakalarıydı. Hani hastaları alıp e, en hızlı şekilde e, İstanbul'a Atatürk Havalimanı'na kadar götürdük. Orada ambulanslara sevkini gerçekleştirip iyi şekilde götürmeye çalıştık.
Dolayı hani oranın çalışma şartları, koşulları.
Çalışan ki bence dünyanın en zor işi.
İstanbul'daki o havalimanına işte otuz sekiz dakikada ineceğim. Detaylı. Belki siz de ilk defa müdahale ediyorsunuzdur maden ocağına. Aynen. Ya onları böyle anlatırsanız hani biraz daha böyle insanların kulağına çok zor müdahale ediyorlar. Hani bir anda.